Bence böyle iyi geldi ya.
Önümüzdeki Kurban Bayramı ile ilgili aldığımız tedbirleri de bugün sizlerle paylaşmış olacağız. Öncelikle bayramın huzur ve esenlik içerisinde ilimizde kardeşlik, barış, birlik ve beraberliğin daha da güçleneceği bir zemin oluşturması, yeni gelişmelere vesile olmasını temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, katılımlı ve ilk defa Balıklıgöl'de bir e, vatandaş bayramlaşması planlıyoruz. Arefe günü olacak. Saat on dörtte planladığımız saati de duyurmuş olalım. Bunun yarından itibaren sosyal medyadan da duyurusunu yapacağız. Amacımız sadece kapalı mekanlarda dar bir kitleyle kendi aramızda değil, bütün vatandaşlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, siyasi partilerle, derneklerle, vakıflarla, esnafımızla bir araya gelmek, kardeşliğimizi, birlik beraberliğimizi Türkiye'ye örnek teşkil edecek bir boyutta Urfa'dan bu görüntüyle vermek istiyoruz. O mesajı vermek istiyoruz. Bütün vatandaşlarımızı, bütün Şanlıurfalı hemşerilerimizi saat on dörtte Arefe gün yapılacak, Hasanpaşa Camii'nin meydanında yapılacak bu bayramlaşma, e, programına davet ediyoruz. Her birinin orada olması birlik beraberliğimize ve Urfa sevdasına bir katkı olarak değerlendirilecektir diyorum. E, sözlerimi tamamlarken şimdiden bütün vatandaşlarımızın, bütün Şanlıurfa'nın mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayramın huzur, bereket ve sağlık getirmesi dileklerimle sizleri de saygıyla selamlıyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.